Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mekiğime yeşil ipimi sararak hazırladım. Alt ipime de beyaz kullanacağım. Ortasını beyaz sarmak istediğim için beyaz kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz farklı renklerle de daha sonra üzerinden de sarabilirsiniz. Ben iki ipimi birleştirerek düğüm attım ve ucunu sökülmemesi için yaktım. Şimdi hemen yapraklarımızı yapmaya başlayalım. Alt ipimi birleştiriyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Hareket eden kısım her zaman parmağımızın alt tarafında kalıyor arkadaşlar. Modelimiz dolgudan oluşuyor. Bundan dolayı hep dolgu çalışacağız. Düğümü tam orta parmağımın ortasına denk getirerek hemen yaprağımı yapmaya başlıyorum. Alt taraftaki ipimden başlıyorum. 1, 2. Şimdi üstünden yapacağım. 1, 2. 2 tane yapıyorum. Bir tane sayıyorum arkadaşlar. 2 tane alta, 2 tane üste ilmek attım. 1, 2 diye sayıyorum. Dilerseniz çift çift de sayabilirsiniz. 3, 4, 6. Yavaş yavaş orantılı bir şekilde genişleterek devam ediyorum. 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24.sünü yaparken artık ipimi biraz daha fazla sıkmaya başlıyorum. Çünkü yavaş yavaş küçültmeye başlayacağız. Başında başlarken yavaş yavaş genişleterek devam etmiştik. Burada yavaş yavaş küçültmeye başlıyoruz. 24. ilmeğimi atarken hafifçe ipimi birazcık daha fazla çektim arkadaşlar. Artık yavaş yavaş ipimi küçültüyorum bu ara mesafesini. 26 zaten şu kısımdan belli oluyor. 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, iki tane daha yapacağım. 44. Bu şekilde 44 tane buraya ilmek atmış oldum. Şimdi oyamın düz yüzünü çeviriyorum. Dikkatli bir şekilde alt ipimi hemen çekerek burayı birleştiriyorum.
Bu şekilde yaprağımız tamam oldu. Hemen alt ipimi tekrar birleştiriyorum. İkinci yaprağımı yapacağım arkadaşlar. İpim yukarıda, aşağıya doğru hemen bir tane ilmek atıyorum. Bu aradaki mesafeyi ayarlıyorum arkasından. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımı yapmaya başlayacağım. Hemen arasını açtım. Hemen parmağımı yine ortasına düğümümü denk getirerek dolgumu yapmaya başlayacağım. Burada yapmış olduğum gibi ikinci yaprağımı da yapıp tamamlayacağım. İkinci yaprağımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi diğer dolgularımızı yapacağız üzerindeki. Alt ipimi birleştiriyorum. İpim yine yukarıda. İpimi yaprağımın arkasından alarak parmağımın üzerine alıyorum ki aşağıya doğru bir dönüş yapmış olmak için hemen dolgu yapacağım ipimi alarak burayı birleştiriyorum. Bir tane ilmeğimi attım. İkinci ilmeğimle de hemen sabitledim. Şimdi buradaki yeşil ipimi kesiyorum. Dolgumu yapmak için hemen arasını açtım. Ve dolgumu buraya yapmaya başlıyorum. Yine alt taraftan başlıyorum. 1 2 1 2. Tıpkı burada yaprağımızı genişletirken olduğu gibi yavaş yavaş genişleterek devam ediyorum. 4 6 8 10 12 14 16 18, 20 ve 22. 22 tane ben buraya dolgu yaptım. Dilerseniz bunu daha küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Şimdi oyamı çevirdim. Bu şekilde tutuyordum. Bu şekilde çevirdim. Şimdi buraya hemen ilmek atıyorum ve pırpır yapmaya başlıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde toplamda 7 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. 5 oldu. 6 ve 7. Buraya tekrar 4 tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıkıyorum. Alt ipimi çekiyorum. Dilerseniz bu pırpır sayısını bir tane daha eksik yapabilirsiniz. Tam üzerini kapatması için. Ben bu şekilde bırakacağım. O yüzden 7 tane pırpır yaptım. Şimdi hemen ikinci dolgumu yapmak için alt ipimi birleştiriyorum. İpimi yukarıda hemen aşağıya doğru ipimin boyunu ayarlayarak birinci ilmeğimi attım. İkinci ilmeğimle de sabitledim. Arasını açtım. Yine ikinci dolgumu yapacağım buraya. Bu şekilde parmağımın ortasına düğümümü aldım ve dolgumu yapmaya başlıyorum. Bu şekilde 3 tane daha olacak arkadaşlar. İkincisini ve üçüncüsünü de yaparak tamamlayacağım.
İkinci ve üçüncü dolgularımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Son dolgumu yaptıktan sonra alt ipimi çekince aşağıya inmeden burada ipimi kopardım. Sadece alt ipim kaldı. Şimdi bunun orta kısmını saracağız. Hemen yaprağımın üzerinden, birinin üzerinden, birinin altından ipimi geçirerek sarmaya başlıyorum. O şekilde birincisini sarmış oldum. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. İkinci sırayı sarıyorum. Birinin üzerinden diğerinin altından geçirerek o şekilde ikinci sırayı sarmış oldum. Aynı şekilde devam ederek istediğiniz boyutta sarabilirsiniz. Ben 4 sıra kadar daha saracağım. Tamamlayacağım arkadaşlar. Ortasını sararak tamamladım arkadaşlar. Şimdi oyamın arka yüzünü çeviriyorum. İpimi bu şekilde bırakarak biraz uzunca bıraktım. Kestim. Şimdi ucunu yakarak buraya yapıştırıyorum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın, hoşça kalın.